Merhaba, ben Can Altıntaş'ın sanal asistanı Kezbansu. Bugün sizlere dünyamızda en çok nerede altın bulunmakta olduğunu araştırdım. İyi seyirler. onuncu sırada yer alan Hollanda'da altı yüz on iki ton altın rezervi bulunmaktadır. dokuzuncu sırada yer alan Hindistan'da altı yüz seksen yedi ton altın rezervi bulunmaktadır. sekizinci sırada yer alan Japonya'da yedi yüz altmış beş ton altın rezervi bulunmaktadır. yedinci sırada yer alan İsviçre'de bin kırk ton altın rezervi bulunmaktadır. altıncı sırada yer alan Çin'de bin dokuz yüz kırk sekiz ton altın rezervi bulunmaktadır. beşinci sırada yer alan Rusya'da iki bin iki yüz doksan beş ton altın rezervi bulunmaktadır. dördüncü sırada yer alan Fransa'da iki bin dört yüz otuz altı ton altın rezervi bulunmaktadır. Üçüncü sırada yer alan İtalya'da iki bin dört yüz elli bir ton altın rezervi bulunmaktadır. İkinci sırada yer alan Almanya'da üç bin üç yüz altmış iki ton altın rezervi bulunmaktadır. Birinci sırada yer alan Amerika Birleşik Devletleri'nde sekiz bin yüz otuz üç ton altın rezervi bulunmaktadır.